Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, bir haftada sonuna geldik. Bir haftanın daha sonuna geldik. BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş sekizlik yükselişle kapattı. Ee, karanlık odada ilginç işler oldu. Özellikle BIST otuz tarafında, yani Ford Otosan tarafında ve Tofaş tarafında ilginç e, hareketler oldu yukarı yönlü. Şöyle baktığımızda halka arz hisselerinde genel seyri e, artı yönde, yukarı yönde tavan olan var. yüzde dörtler, yüzde beşler. Yine e, AHES gayrimenkul halka arzına giren ve sabah paniklemeyen yatırımcılar da neredeyse tavana yakın, hatta tavan fiyatından satma fırsatı da bulabildiler. Şöyle baktığımızda aracı kurum işlem hacimlerinde bugün kimler almış, kimler satmış? BOFA nihayet e, bir günde olsa alım tarafında yer aldı. En fazla global taraftan dokuz yüz milyonluk alım var. Bankof uzun süre sonra ilk defa bir alım tarafında gördük. beş yüz sekiz milyonluk alım. Yine yabancı, diğer yabancı H S B C dört yüz yetmiş altı milyon alım. Meksa üç yüz seksen dört milyon. Oyak iki yüz kırk sekiz milyon. Satan kim? Tabi bu sefer de İş Bankası yedi yüz kırk yedi milyonluk satışı var. Ünlü'nün beş yüz doksan milyon, Yapı Kredi'nin dört yüz seksen, Q N B üç yüz milyonluk satışları var gördüğünüz gibi. Halka arz hisselerine geçelim. AHES Gayrimenkul iki nokta sekiz milyon lot alıcılı, bir nokta yedi milyon lot da satıcılı. Şekerin üç milyon lot alımı var. Ortalama yirmi dokuz sıfır sekiz maliyeti var. Yüksek yirmi dokuz sıfır sekizi görmedik hisse. Bakalım yirmi yedi herhalde maliyeti yanlış gösteriyor. Burada e, şöyle baktığımızda iki nokta sekiz milyon lot alıcılı, bir nokta yedi milyon lot satıcılı. iki nokta bir milyarlık bir işlem hacmi var. iki milyar yüz elli üç milyon seksen iki milyon dört yüz bin lot el değiştirmiş. Şekerin üç milyonluk alımı var. E, Garantinin iki nokta bir milyonluk alımı. Info'nun bir buçuk milyon alımı. Deniz'in sekiz yüz otuz yedi milyonluk alımı. Info bugün e, herhalde tahtada Info'dan sonra en çok şeker trade yapmış. Info'nun on üç buçuk milyon satışı, on beş milyon da alımı var. Satan kim? Halk Bankası satmış iki buçuk milyon lot. Ziraat iki nokta iki milyon, Tera'nın bir nokta sekiz, Vakıf'ın bir milyon, Q N B altı yüz kırk. Şöyle baktığımızda Halkbank bireysellerin yoğun olduğu, Ziraat bireysel, Vakıf bireysel, yine İş Yapı Kredi, Oyak, e, onlar da bireysel diyebilir. Bireysel taraftan çıkışlar fazla olmuş AHES gayrimenkul tarafında. Gündoğdu Gıda tavan serisine devam ediyor.
Şöyle bir e, üç nokta dokuz milyon lot var ama tavanda. Kapanış karanlık odaya girerken kaç lot vardı? Hem A H E S'in e, şöyle bir kademelerini göstereceğim hem de Gündoğdu'nun. Gündoğdu Gıda e, on sekiz sıfır sıfırda aslında tavanda bir milyon sekiz yüz kırk iki bin lot vardı. E, görüyorsunuz üç milyonun üzerinde kapattı. altmış bir sıfır altıya kadar da iki nokta bir milyon alım yazılmıştı. A H E S Gayrimenkul yirmi beş elli dörtte kademe üç nokta bir milyon lot alıcılı, bir nokta yedi milyon lot da satıcılıydı. Karanlık odaya girerken Efor Çay yüzde altı buçuk yaptı. Onun da kademesi beş nokta beş milyon lot alıcılı, dokuz yüz kırk bin lot da satıcılıydı Efor Çay'ın kademesi. Onur Yüksek Teknoloji'nin kademesi o da yüzde dört buçuk yaptı. yüz elli bin lot alıcılı, üç yüz otuz bin lot da burası satıcılıydı. Evet, Gündoğdu Gıda'dayız tekrardan. Ee, üç nokta dokuz milyon, yaklaşık dört milyona yakın lot tavanda emirle altmış bir kırk sekize kadar dört nokta üç milyon lotta emir yazılmış. İşlem hacmi yüz yetmiş yedi milyon işlem hacmi var. iki milyon dokuz yüz yirmi bin adet lot el değiştirmiş. Alan taraf Deniz altı yüz otuz yedi bin lot almış. Bankof iki yüz bin. A bir Kapital yüz doksan bin lot almış. İş Bankası yüz altmış yedi bin lot. Bizim yetmiş iki bin lot almış. Satan kim? Ziraat. üç yüz altmış bin lot satmış. Vakıf iki yüz otuz bin lot. Garanti iki yüz dört bin lot. Alnus yüz seksen üç bin lot da satıcılı Gündoğdu Gıda. Kıraç Galvaniz'de dokuz yüz doksan bin lot alıcılı, iki buçuk milyon lot da satıcılı. Alan İş Bankası sekiz yüz on bin lot almış. Vakıf yedi yüz yetmiş üç bin lot. Satan ise Şeker bir buçuk milyon lot satmış. Bankof sekiz yüz yetmiş sekiz bin lot satmış Kıraç'ta. Bahadır Kimya yüzde iki buçukta düşüşte kapatıyor. yüz sekiz bin lot alıcılı, altı yüz elli bin lot da satıcılı. Alan taraf gördüğünüz gibi Garanti iki yüz on yedi bin lot almış. Yapı Kredi altmış altı bin lot almış. Satan ise burada Ziraat yüz yirmi bin lot satarken Akbank'ta yüz on dört bin lot satmış Bahadır Kimya'da. D C D Trading iki nokta dokuz milyon lot alıcılı, bir milyon yüz elli bin lotta satıcılı. Garanti iki yüz altmış bin lot almış. Q N B iki yüz elli yedi bin lot. Satan Yapı Kredi üç yüz seksen bin lot. Vakıf'ta iki yüz on yedi bin lot satmış burada. Efor Çay, bakın Efor Çay yüzde dört buçukla kapattı. Ee, şöyle yirmi dokuz on dört ve yirmi dokuz on altıda çok yüklü satışlar var. yetmiş üç bin lot, yetmiş bin lot. beş nokta dört milyon lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot da satıcılı. Halk Bankası bir milyon lot almış. Bankof sekiz yüz yirmi sekiz bin lot. Satan Yapı Kredi beş yüz altmış bin lot. Deniz'de üç yüz yetmiş bin lot satmış Efor Çay'da. Devam edelim. Seymen Kardeşler Gıda hafif de olsa artıyla kapatmayı bilmiş. bir milyon lot alıcılı, dört yüz on bin lotta satıcılı. Meksa elli beş bin lot alırken Q N B yetmiş bin lot satmış burada.
Horoz'a bakalım. Horoz Lojistik'te seksen üç bin lot alıcılı, üç yüz kırk bin lot satıcılı. Bankof kırk dört bin lot almış. Ziraat doksan üç bin lot satmış. Yiğit Akü yüz doksan sekiz bin lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot satıcılı. Filip yüz otuz dört bin lot almış. İş Bankası yüz yetmiş bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda üç yüz doksan altı bin lot alıcılı, üç yüz kırk iki bin lot satıcılı. Tera üç yüz dört bin lot almış. Satan Q N B dört yüz doksan beş bin lot satmış. Özyaşartel doksan yedi bin lot alıcılı, üç yüz kırk bin lot satıcılı. Bankof yüz otuz dört bin lot almış. Satan A bir Kapital seksen bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji yüz otuz yedi bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş yedi bin lot da satıcılı. Gedik üç yüz yetmiş bin lot almış. Satan İş Bankası yetmiş sekiz bin lot, Bankof yetmiş bin lot satmış Onur'da. Hareket Proje sekiz yüz yirmi üç bin lot alıcılı, sekiz yüz yetmiş bin lot satıcılı. Bulls Yatırım yüz on bir bin lot almış. Gedik yüz elli dört bin lot satmış. Altınay Savunma iki yüz seksen sekiz bin lot alıcılı, yedi yüz kırk bin lot satıcılı. Gedik yüz iki bin lot almış. Yapı Kredi yüz doksan bin lot satmış. Koç M T iki nokta sekiz milyon lot alıcılı, iki milyon lot satıcılı. Triv bir milyon lot almış. Bankof altı yüz kırk yedi bin lot almış. Satan Garanti beş yüz on yedi bin lot satmış. Koton üç yüz otuz bin lot alıcılı, altı yüz bin lot satıcılı. Vakıf iki yüz kırk yedi bin lot almış. Bankof yüz elli dört bin lot almış. Marbaş'ta burada satan tarafta yüz bin lot satmış Koton'da. Lila kağıda bakalım. üç yüz altmış bin lot alıcılı, beş yüz on yedi bin lot satıcılı. Bankof üç yüz yetmiş bin lot alırken A bir Kapital yüz elli bin lot satmış. Şöyle Reeder hareketli taraftaydı. yedi yüz bin lot alıcılı, sekiz yüz otuz bin lot satıcılı. Bankof altı yüz bin lot almış. Garanti iki yüz bin lot satmış. Pasifik Teknoloji yetmiş beş bin lot alıcılı, yüz yirmi sekiz bin lot satıcılı. Bankof yüz on altı bin lot alırken Akbank kırk bir bin lot satmış. Kuzeyboru elli beş bin lot alıcılı, üç yüz kırk yedi bin lot satıcılı. Yapı Kredi altmış bin lot almış. Bankof altmış bin lot satmış burada. Ekos'a bakalım. iki yüz bin lot alıcılı, iki yüz elli yedi bin lot satıcılı. Bankof üç yüz otuz bin lot almış. Deniz yüz yetmiş beş bin lot satmış burada. Evet, halka arz hisselerini şöyle sizlere sunmak istedik. Ee, bol bol dinlenin arkadaşlar. Yani bize de abone olmayı unutmayın. Sizlere değerli içerikler ürettiğimizi düşünüyoruz. Halka arz sayılarını iletiyoruz sizlere. Halka arzlarda kaç kişi talep edecek, onları tahmin etmeye çalışıyoruz. Yine bu akşam Özata Gayrimenkul, Özata Denizciliğin sizlere e, kaç lot düşer, e, tüm aracı kurumlardan aldığımız sayıyı sizlerle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın, bol kazanç.